iki bin onda temel hak ve özgürlüklerle ilgili gelen bazı değişiklikler var arkadaşlarım. Arkadaşlar değişiklikleri önemseyin. Çünkü Ö S Y M de önemsiyor. Özellikle iki bin onda yapılan değişiklikler, ileride Cumhurbaşkanlığından bahsederken söyleyeceğim iki bin yedi yılındaki değişiklikler. Bunlar önemlidir arkadaşlar. Anayasal değişiklikleri önemseyeceğiz. Şimdi arkadaşlar diyor ki, birinci değişikliğin iki bin on yılında yapılan temel haklarla ilgili değişiklik. Herkes kişisel verilerinin korunmasını isteyebilecek. Yani arkadaşlar e, devlet benim özel hayatımın gizliliğiyle ilgili sorumludur. Benim özel bilgilerim, kimlik bilgilerim olsun, ailevi bilgilerim, ticari sırlarım rastgele ortada dolaşamaz. Devlet bunların korunmasından mesuldür arkadaşlar diyoruz. Ancak kanunda gösterilen durumlarda benim özel hayatıma müdahale edilebilir. Benim ticari sırlarıma, kişisel verilerime ulaşılabilir diyoruz. Bu önemli bir durum. Ve diyor ki vatandaşın yurt dışına çıkma hürriyeti. Yurt dışına çıkma hürriyeti nedir? İstediğin gibi Almanya'ya, Amerika'ya, İngiltere'ye seyahat etme hürriyeti, doğru mu? Buna müdahale edemezsin diyor. Vatandaş istediği şekilde gezebilir diyor. Ancak diyor onu ne zaman sınırlayabilirsin? Bir suç şüphesi varsa, hani diyelim ki ben bir suça karışmışımdır, soruşturma devam ediyordur. Hani kaçmayayım, durumdan kurtulmayayım diye. Ancak öyle bir durum varsa, hani bu dava devam ediyorsa hakim kararıyla ancak ne yapabilirsin? Benim yurt dışına çıkım, çıkışımı yasaklayabilirsin arkadaşlarım. Ve diyor ki devletin çocuk istismarı, cinsellik ve şiddete karşı çocukları koruyucu tedbirler alması. Hatırlayınız ben zaten şu orta şemada size saymıştım. Sosyal ekonomik haklardan bahsederken ailenin ve çocukların korunması iki bin on anayasa değişikliği demiştim. İşte oradan bahsediyor. Diyor ki devlet çocukları cinsel saldırılara, cinselliğe karşı, işte şiddete karşı çocukları koruyucu önlemler almak zorundadır der arkadaşlar. Ve en güzel değişikliklerden biri arkadaşlar, iki bin on öncesinde bir kişi sadece bir sendikaya üye olabiliyordu. Mesela ben bir işçiysem gidip sadece bir tane işçi sendikasına üye olabiliyordum. Ama bu bence çok güzel bir değişiklik. Artık iki bin ondan beri bir kişi birden fazla aynı iş kolunda aynı zamanda birden fazla sendikaya üye olabiliyor. Şimdi sendikalar bizim haklarımızı savunuyordu ya. Hani başka işte işverenime karşı, devlete karşı. E bu güzel bir şey. Beni eskiden tek bir sendika savunurken artık iki tane, üç tane sendika savunacak. Bu önemli bir güzelliktir arkadaşlar.